Değirmenciye Kuğu demiş ki, ne yapıyorsun? İyi misin değirmenci? Demiş. Değirmenci çok şaşırmış. Bu nasıl konuşuyor ya demiş. Kuğu demiş ki, bana yardım eder misin? Demiş. Ben yüzmeyi bilmiyorum da demiş. Yardım ederim tabii ki de. Hadi beni takip et demiş.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Şu çuvalları taşı. Önce bana yardım edecek.
Komşu kızı camdan bakıyor.
Ama bunlar çok ağır. Birini taşımış.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Diğerini de
Değirmenci dede.
Komşu
taşımış.
Ondan
kızı camdan
Üçünü taşımış.
sonra da
bakıyor.
Ama üçü
merhaba dede
Yağmur yağıyor,
kalmış.
bugün nasılsın demiş.
seller akıyor. Komşu kızı camdan bakıyor.
İyiyim ama benim bir sorunum var diye sormuş.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Kuğular konuşmazdı.
Komşu kızı camdan bakıyor.
Sen nasıl konuşuyorsun dedi. Ondan sonra kuğu da ben konuşmayı biliyorum ama yüzme bilmiyorum demiş. Çok iyi. Kuğular yüzme bilir ki demiş dede.
Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor.
Ondan sonra kuğu da bana yüzme öğretir misin demiş.
Gökyüzünde lamba yanıyor. Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor.
Dede de ona evet demiş.
Gökyüzünde lamba yanıyor.
Ve de yağmur bitince hemen eve geçelim demiş.
Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor. Gökyüzünde lamba yanıyor.
Gitmişler.
Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor.
Ondan sonra bir un çuvalları varmış.
Gökyüzünde lamba yanıyor.
Dede de ona un
Demiş. Ondan sonra demiş ki çiftçi, işin bitince de bu iğde ağacının yanında dinleniriz demiş. Hadi gel. Sana çok iyi bir yüzme hareketim var. Şimdi sen bu çuvalları, ağır yükleri taşıyacaksın demiş. Ama neden? Bu yüzmen için.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Ama bunlar çok ağır.
Komşu kızı camdan bakıyor.
Olmaz, mola vermek yok. Hadi ben gidiyorum
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
demiş. Ondan sonra kuğu 1, 2, 3 tanesini taşımış.
Komşu kızı camdan bakıyor.
3 de kalmış.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Ondan sonra çiftçi
Bizimle beraber.
Komşu kızı camdan bakıyor.
Ondan sonra akşam küçük kuğu kaçmış.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Annesinin haberi bile olmamış.
Komşu kızı camdan bakıyor.
Ondan sonra herkes uyumuş. Ama küçük kuğu uyumamış.
Ondan sonra anne kuş sabahleyin aramış yavrusunu. Ablası abisi aramışlar ama bulamamışlar.
Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, gökyüzünde lamba yanıyor.
Ondan sonra ördek kardeşi yaslamışlar. Ördek kardeşi sormuş, siz nereye gidiyorsunuz demiş.
Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, gökyüzünde lamba yanıyor.
Günlerden bir gün kuğular gölde yüzerken
Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, gökyüzünde lamba yanıyor.
onları öldürmek için
Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, gökyüzünde lamba yanıyor.
atmaca bir kuş gelmiş.